Bir parçanda diyordun ya, hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar yanar diyordun. Seni sevenler seni kaybettiğinde içleri yandı. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Merhaba arkadaşlar, bu haberimizde arabeskin usta ismi Ferdi Tayfur'un yüzünde kalıcı iz bırakmasına sebep olan olayın ne olduğu ve kimin yüzünden olduğu ortaya çıktı. Yıllar sonra ortaya çıkan bu gerçekler birçok seveni tarafından bilinmiyor. Usta sanatçının evinde bulunan hatıra defteri ortaya çıktı. İçinde yazanlar herkesi kahretti. Bu son dakika haberimizi vermeden önce usta sanatçımıza birer Fatiha okumanızı rica ediyorum. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Ferdi Tayfur on binlerce kişi tarafından ebediyete uğurlandı. Sevenleri ona veda etmek için Türkiye'nin dört bir yanından geldi ve usta sanatçıya son görevini yaptı. Bildiğiniz üzere Ferdi Tayfur'un yüzünde kalıcı bir iz kalmıştı. Bu iz ise birçok kesim tarafından yüz felci geçirmiş diye bilinse de gerçek o şekilde değil. Gelin sizlere olayın gerçeklerini anlatalım. Usta sanatçı Ferdi Tayfur'un evinde bulunan hatıra defteri ortaya çıktı. İçinde yazanlar ise sevenlerini üzdü. Yüzündeki kalıcı hasarı usta isim kendi ağzıyla şu şekilde anlatıyor. Ben yüz felci geçirmedim. Bu yanlış bir bilgi. Benim beyin sapında bulunan bir kılcal damarın pıhtı atması sonucu bu oldu. İnşallah iyileşeceğim demişti. Ama maalesef kalıcı bir risk aldı. Sebebi ise usta sanatçının o dönemde çok stresli olaylar yaşadığından dolayı olduğu söylendi. Hatıra defterinde yazanlar ise aile içi meseleler olduğu için çok fazla detay vermek istemiyoruz. Ayrıca Ferdi Tayfur kendi aile meselelerinin konuşulmasını sevmezdi. Biz de usta sanatçıya saygımızdan dolayı aile içi meselelerine girmiyoruz.